Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas'a ya gulamu, ey genç, inni uallimuke kelimatin, ben sana bazı şeyler öğreteceğim, bazı kelimeler öğreteceğim. İbn Abbas dedi ki, bana dedi ki genç, duy benden bunları, kulağına küpe olsun. İnni uallimuke kelimatin, ben sana bazı şeyler öğreteceğim. Dedi ki ihfazillah, yahfazka tecidhu ticahak. Allah'ı muhafaza et. Cenab-ı Hakk'ı koru. Allah düşüncesiyle iç içe bulun. Allah'ı hep yanında bulursun. Allah hakkındaki hüsnü zannın yani. Cenab-ı Hak bana yardım eder, beni yardımsız bırakmaz. O bana asla kötü olmaz. O bana tuzak kurmaz. O benim kötülüğümü istemez. Ondan hep ümitli, iyimser, hüsnü zannını hep muhafaza et, onu hep yanında bulursun. وَاِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللّٰهِ. İsteyecek sen Allah'tan iste. وَاِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللّٰهِ. Sığınacaksan, başına dert gelirse, sıkıntı olursa Allah'a sığın. Sakın şaşma, sakın buradan çıkma. وَعَلَمْ ve bilesin ki لَوْ أَنَّ الْاُمَّةَ اجْتَمَعَتْ عَلَى أَنْ يَضُرُّكَ بِشَيْءٍ. Hepsi toplansalar, عَلَى أَنْ يَضُرُّكَ بِشَيْءٍ, sana bir şeyde zarar vermek için toplansalar, la yadurruka, sana zarar veremezler. Allah Azze ve Celle dilemedikçe, o istemedikçe gidip onlardan herhangi birine sığınmana gerek yok. Sığınacaksan Allah'a sığın. وَعَلَمْ yine bil ki ennel ummete lev ictema'at, hepsi toplansalar, ala en yenfa'uke bi şeyin, sana küçücük bir şey yarar sağlamak için toplansalar, la yenfa'uke, yarar sağlayamazlar. Dolayısıyla gidip onlardan herhangi birinden isteme. Onlardan herhangi birinin sana yarar sağlayabileceğini, Allah'a rağmen böyle bir şeye ulaştırabileceğini asla buna ihtimal verme. Olursa Allah'ın eliyle olur, olmazsa da Cenab-ı Hak engel tuttu mu bütün alem birleşse sana o yararı sağlayamaz.